Herkese yeniden merhabalar. Yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hiç selam vermedim. Ee, sabah uyanır uyanmaz önce çocuklara bize bir kahvaltı hazırladım. Ee, onlar yediler. Çünkü iki üç gündür temizlik yapamıyorum. Hiç müsait olamıyorum. Yani boş kalamıyorum. Bir de çocuklu evler biliyorsunuz yani. Asla temiz kalmaz. Ee, öyle olunca bugün ilk iş evi günlük bir temizlik yaptım. Yani öyle derin bir temizlik olmadı maalesef. Oğlum temizlik bezi istiyormuş. Bana temizlik yapacakmış o yüzden. E, velhasılı kelam nerede kalmıştık? E, temizlikte benim kızım şu an eskisi gibi değil. E, önceden uyku saatleri on dakikayken, beş dakikayken şu an çok şükür e, bazen bir saati bulduğu oluyor. E, ama o bir saatlik süreçte de e, derin bir temizlik için iyi bir fırsat değil. Çünkü e, yetişemiyorsun. O yüzden ben şöyle yapmayı düşünüyorum. E, günde bir odaya gireceğim. Bir gün yatak odası, bir gün oturma odası, bir gün mutfak, bir gün çocuk odası. E, her çocukları yatırdıktan sonra hemen girişeceğim. Bugün temizliğim bitti. E, şimdi güzel bir sebze dolması yapmayı düşünüyorum. Yanında da lavaş ekmeği yiyeceğiz. Çünkü ben e, dolmalarımı bol e, sarımsaklı yoğurt, üstünde biraz tereyağı veya e, normal e, pul biber, e, toz biberle bir yağ hazırlıyorum. Üstüne döküyorum. O şekilde ekmek banmalık, ekmek banmalık çok daha lezzetli ve doyurucu olduğunu düşünüyorum. Ee, ben dolmalarımı o şekilde yapıyorum. Hatta eğer ki yaparsam aklıma gelirse şayet e, videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. E, saat şu an ikiye geliyor. E, güzel bir e, kahve içeceğim. Ondan sonra hemen yemeğime başlayacağım. Kızım da henüz uyuyorken biraz böyle bir keyif kahvesini yapmak istiyorum.
Aferin size. Hava çok güzel. Şu yan taraftan kediler buraya giriyor ve kedi çiçeğimi devirdi. Aslında içi, içinde çiçek yok. Sadece toprak var. Ama yere döküldü ve her taraf battı. O yüzden şimdi önce biraz lavin yatıracağım. Lavin yatırdıktan sonra muhtemelen burayı yıkarım. Artık akşam akşama doğru geliyor. Akşam yıkarım diye düşünüyorum. Hani yemekten sonra, çünkü çocuklar da uyanır uyanmaz acıkırlar. Ee, akşam burayı yıkayacağım. Ondan sonra serip burada otururuz. Kızımı yatırmaya çalışıyorum ama bir türlü uyumuyor. Aslında çok da uykusu var ama uyumamak için çok direniyor. Yani ben anlamadım. Nereye gidiyorsun? Lavin. Kızım nereye? Nereye yavrum? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bak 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 nasıl kaçıyor. <laughs> Ay, akşam ışığı ne kadar güzel vuruyor. Benim oğlum yine televizyon başında. Etrafta nasıl dağılmış. Az önce çocuklar buradaydı. Beraber oynadılar. Onlar gittiler. Oğlum da maalesef yine televizyonu izliyor. Şimdi televizyonu kapatacağım. Beraber kağıt kalem oynayacağız. Tamam mı anneciğim? Kalemle kağıt vereyim mi sana? Hadi beraber oynayalım. Önce biraz oturma odasını toplayalım. Eşim de işten geldi. Şöyle bir davetiye var. Eylül'de güzel bir güne. Çok hoşuma gitti. İlk defa gördüm böyle bir yazı. Davetiyelerde yazdıklarını. Bu düğünde biz de gideceğiz. Allah nasip ederse. Şimdi soframızı kurup yemek yiyeceğiz.
Oğlum ne biçim yemek yiyorsun? Daha hızlı olur musun? Daha hızlı yemek ye hadi. <laughs>